Bazen ıssız sokaklarda, bazen trafiğin en kalabalık anlarında, bazen bizleri hastaneye yetiştiren direksiyonun başında, bazen okul çıkışlarında. Kimi zaman randevumuza hızla yetiştiren metrobüsün kaptanlığında, kimi zamansa İstanbul'un en tarihi sokaklarında. Gece gündüz demeden İstanbul için, İstanbullular için çalışan babalar, anneler, kardeşler. Onlar İstanbul'un şoförleri.
Türkülerle gömün beni, size veda edeceğim. Türkülerle gömün beni, size veda edeceğim. Türkü
Gecem gündüzüm belli değil, tatilim belli değil. Kimseyi göremiyorum. Yani dostlar küsüyor, ailemden bile küsenler var. Ama ben çalışıyorum abi.
Miyim artık yüzünü göremez miyim? Derdimi sana.
Elimiz mazot olur, yolda kalırız. Zorla sevdiremeyiz kendimizi kimseye. Ama biz o kazandığımız helal lokmayla çok mutluyuz.
Başı duman para para.
Son günüme kadar, kalp durana kadar. Son günüme kadar, kalp durana kadar.